Merhabalar, bugün insanlara ihanetin affı olur mu diye soracağız. Videoya geçmeden önce beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim.
Ya bence her insanın ikinci şansa ihtiyacı vardır. Hani ikinci de olmazsa artık ben hiç kimseye güveni kalmaz insanın. Biri verirsin, iki verirsin ama üçüncü olmaz. Çekirge bir zıplar, iki zıplar, üçüncü de yer yer yani küfür ettim ama.
Tabii ki de asla olmaz.
Neden peki?
Yani daha önce birkaç defa kalbim kırıldı falan filan. Yani affettikçe daha çok oluyor
Daha önce affettiniz yani.
maalesef.
İhanetin affı olmamalı aslında ama maalesef ki oluyor. Affediliyor bazı insanlar.
Peki siz affettiniz mi hiç?
Affettim. <laughs> Kendileri burada. <laughs> Oluyor yani, ne yapalım? İnsan sevince affediyor. Ama o da beni affediyor. O şekilde.
Eğer bir daha olursa affeder misiniz?
Bir daha olmaz. Onun garantisi olduğu için affediyorum zaten.
Ya bence olmamalı. Eğer yani oluyorsa da insanın kendisine saygısı yoktur bence.
Yani gurursuzluktur diyorsunuz. Bir daha yapan bir daha yapar.
Tabii ki de yapar. İkincisi hatadır. Ay pardon, birincisi hatadır. İkincisi yani kullanmak gibi bir şey olur.
İhanetin affı olmaz.
Neden peki?
Ya çünkü ihanet, gerçek seven ihanet etmez. Kalbiyle seven, ciddi seven ihanet etmez.
Seven yapmaz diyorsunuz.
Seven yapmaz.
Olmaz.
Neden olmaz peki?
Yani eğer hayatındaki insanı seviyorsan, senin için değerliyse o hayatındaki insanla kalırsın. Ama kalmayıp gidip ihanet ediyorsan da affolmayı bekleme bence.
Olmaz.
Neden peki?
Olmaz, bana göre olmaz. Nedeni yok.
İkinci şans verilmez yani.
Yok.
İhanetin affı olur mu?
Hayır.
Hiç mi?
Hiç yani ihanet ettiyse orada bitmiştir yani. Sevmiyorsa zaten ihanet eder. O yüzden ihanetin bende affı yoktur.
Bir kere yapan bir daha yapar yani.
Aynen öyle.
Olmaz bence.
Hiç affetmediniz mi ihaneti?
Ne bileyim, öyle bir şeyle karşı karşıya gelmedim. Belki onun içindir.
İhanetin affı duruma göre değişir. Ama bilmiyorum tam olarak.
Yani mesela sevgiliniz falan sizi aldatsa affeder misiniz?
Affetmem.
Neden peki?
Yani kandırılıyorsunuz sonuçta, yani onun için yani güven kayboluyor. Kaybolduğu için yani olmaz yani.
Bir daha olmaz.
Affetmezsiniz tabii.
Kişiye göre değişir bence. Yani yalan da bir ihanet sayabilir birisi. Aldatmayı da işte fiziki, duygusal da bir aldatma, pardon, ihanet sayabilir. İhaneti nasıl anlamlandırdığımıza bağlı bence. Benim enayilik seviyem affedebilecek seviyede, yaptım daha evvel. Kendisine de teşekkürler. <laughs>
Yani affedilir.
Bence affedilebilir. Yani kişiye bağlı değişir. Bir daha olsam bir daha affeder miyim sorusunu soruyorum. Affederim. Ben affederim. Ama başkaları affetmesin yani.
İhanetin ne olduğuna bağlı.
Sizin için ihanet ne?
Vallahi benim için vatana ihanetin affı olmaz.
İlişkilerde.
İlişkilerde ise ilişkilerin durumuna göre değişir.
Nasıl mesela?
Ya bence ilişkide de ihanetin affı olmaz da. Yani kişiye göre değişir. Değişenleri çok gördük yani. Başkalarının birçok şeyi affettiğini gördük yani.
Bence olmaz.
Neden peki?
Yani bir kere yapan bir daha yapar.
Hayır.
Hayır. Bir kere yaparsa bir daha yapar.
Olur. Olmaz pardon. İhanetin affı mı olur ya?
Neden olmaz peki?
Sonuçta ihanet. Hani siz kabul eder misiniz ihaneti?
Ben etmem.
Tamam ben de etmem.
Bu arada bence asla ihanetin affı olmaz. Kimseye inanmayın. Bir daha bir kere aldatan bir daha aldatır. Siz de tabii ki fikirlerinizi yorumlara yazıyorsunuz. Sonraki videoda görüşürüz.